Sana kırk yılda bir işimiz düştü, yüzüne gözüne bulaştırdın.
Aa, ne yapayım arkadaş, ben vazifemi yaptım. Herifin boyası kötüymüş, ne yapayım, terleyince eğer yüzünden akmasaydı otuz bin falan.
Hadi o numara tutmadı. Babama başka bir yalan uyduramaz mıydın?
Dalga mı geçiyorsun be? Babam beni yakalasa kemiklerimi kıracaktı. Çatır çutur hem de.
Ha, peki ne halt edeceğiz şimdi? Bahar Akçakoca'ya gitmiştir bile. Peşinden gidebilmek, ona aşkımı anlatabilmek için para lazım.
Ee?
Buldum!
Ulan ne bu?
Harika bir fikrim var.
Neymiş?
Babam oldum olası beni evlendirmek ister.
Ee?
Ona bir kıza aşık oldum, evleneceğim derim, para ister.
Gönderir mi dersin?
Bir deneriz. Al eline kalemi. Aldınsa eline kalemi, yaz başıma geleni.
Faturalar, faturalar, faturalar.
Hı?
Bıktım artık bu sokağa atılan paraların faturalarını ödemekten.
Aa, onu boş ver de dine bak, ne okuyacağım sana şimdi. Sevgili babacığım, bugüne kadar hep bana gösterdiğiniz sevgiye layık bir evlat olmaya çalıştım. Dine. Beni ne kadar sevdiğinizi ve duygularımı anlayacağınızı bildiğim için büyük sırrımı en önce size açıyorum. Babacığım, aşığım, hem de deli gibi. Sevdiğim kız Kayserilidir ve tam size layık bir gelin olacaktır. Eğer benim mutluluğumu istiyorsanız ve onunla evlenmem için lazım olan elli bin kaymeyi hemen gönderirsiniz. Duydun mu? Evleniyormuş. He?
Duydum ama inanmadım. Abimin hiçbir lafına inanmam ben. Bu para koparmak için uydurulmuş bir yalan.
Hmm, hayatımda senin kadar münafık bir kız görmedim. Senin ağabeyin bu be. Yabancın değil ki. Hadi hemen yolla elli bin kaymelik bir çek. Hemen hadi.
Senin sokağa atacak paran varsa bana ne?
Allah Allah.
Al şunu. Hemen çok lüks bir araba kirala. Kendine de bir şoför elbisesi uydur.
Şoför elbisesi mi?
Yahu Bahar'ın kaldığı otele çok zengin bir adam olarak gideceğim. Eh, arabayı da kendim kullanamam ya. Bir şoföre ihtiyacım var.
Ha o şoför de ben olacağım öyle mi? Yok arkadaş, al şu çantayı.
Aşk olsun be. Kırk yılda bir işimiz düştü. Biliyorsun bu kıza aşığım. Onun gözüne girmem için yardım etsen ne olur sanki.
Lan sana selam veren borçlu çıkar be.
He.
Yürü.
Ee, Akçakoca'ya geldik oğlum. Şu andan itibaren şoförümsün. Geç.
Tövbe estağfurullah. Ah, ah ulan ah. Buyurun efendim. Buyurun.
Hepsini içeri getir.
Baş üstüne. İnek. Kiralık arabayla hava yapıyor. Hepsini içeri getir. Hey ya.
Metin Kocaşan adına bir oda ayırtmıştım.
Evet efendim, odanız hazır.
Bir odada şoförüm için istiyorum.
Maalesef hiç yer yok. Ee, arka tarafta mutfağın yanında müstahdim için yapılmış bir lojman var ama...
Olsun. Şoförüm orada yatabilir. Hadi.
Cemil, beylere odasını göster.
Gel.
Şurası efendim. Üstten üçüncü oda. Müsaadenizle.
Hey, nereye gidiyorsun? Hanımefendiye yol ver. Siz yorulmayın. Şoförüm taşıyabilir.
Çok naziksiniz.